Gençlere geçmiş olsun diyelim. Ee, Yükseköğretim Kurumları sınavı, yani üniversite sınavının ikinci oturumu A Y T tamamlandı. E, bitti. E, birazdan zaten son oturum e, yabancı dil testi başlayacak. Ondan sonra da e, iki bin yirmi bir yılı için üniversite sınavı Y K S maratonunda böylece sonlanmış olacak sınav bölümü. Tabii dört Ağustos'ta sonuçlar açıklandıktan sonra ondan sonra işte tercih dönemi başlayacak. O dönemde de burada beraber olacağız, merak etmeyin. E, alan yeterlik testi lisans programlarını tercih etmek için girilen bir test. Sınavın ikinci oturumu diye nitelendirdiğimiz bir milyon yedi yüz seksen bir bin yedi yüz altmış aday başvurdu. E, bu kez süre sorununu yaşamadı öğrenciler. Dün biliyorsunuz T Y T'de e, Türkçe soruların zorluğu yüzünden e, sıkıntı yaşanmıştı. Matematiğe yetişememişlerdi. E, birçok öğrenci boş bıraktığını, Türkçe'de çok zaman kaybettiğini, diğer testlere zamanları kalmadığını dile getirmişti. Şimdi A Y T'de de e, dört test vardı. E, iki testi çözdüler öğrenciler. Yani ilgili puanlara uygun olarak iki testi çözdüler. Hangi bölümlerde okumak istiyorlarsa, ama sınırlama yoktu tabii ki. Üçü de dördü de çözebilirlerdi. Yani yaklaşık her aday seksen soru çözmüş oldu. İki testten kırkar sorudan oluşuyor bu testlerde. Şimdi dün yaptığımız gibi aynı şekilde önce öğrencilerle birlikte olacağız. Sınavı değerlendirmelerini isteyeceğiz. Sonra saat on yedide eğitimcilerle birlikte olacağız ve yine e, sınav sorularını bu kez de eğitimciler değerlendirmiş olacak. Öğrencilere geçelim. E, evet, e, Ata Beyinmiş. Bir bakayım, Ata hazırdı. Ata hazırsa hemen alalım onu. Ondan da yorumlarını dinleyelim. Bakıyorum ama göremedim Ata'yı. Bir ben yazarak arayayım bakalım. Evet, şimdi gördüm. İstek yolladım. E, lütfen kabul edersen ben de seni yayına almış olacağım. Bakalım onlar A Y T nasıl geçti? T Y T'de Türkçe zorladı. A Y T'de ne?
Merhaba.
<laughs> Merhaba, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz sana. Çünkü e, sınavdan sonra koşup gelip burada bizimle e, yorumlarınızı paylaşıyorsunuz. O yüzden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim ben de. E, Ata, sen e, sayısı hangi testleri çözdün? Matematik sayısalcı mı?
Sayısal öğrencisiydim. Evet.
Sen sayısal öğrencisisin.
Matematikte fen çözdüm o yüzden.
Peki, o zaman şöyle başlayalım. Şimdi sosyal medyada da yorumlar var matematik testiyle ilgili. Ee, önce istersen matematik sorularından başlayalım. E, nasıl yorumlarsın soruları? Çok mu zordu? Çok mu zaman aldı? Soruların tarzı nasıldı? Sana göre sürpriz soru var mıydı? Buyur lütfen.
Bence ben geçen senenin sınavında çözmüştüm iki bin yirmi A Y T'yi. E, matematik ona göre çok daha zordu bence bu sene.
Hı hı.
Çünkü e, türev eklenmişti, integral eklenmişti, limit eklenmişti. Bunların da eklenmesiyle zaten e, yani biraz daha zor olacağını bekliyordum açıkçası ben ama yani beklediğimden de biraz zordu açıkçası matematik.
Hı hı.
Bence e, bu A Y T denemesinde şey yani eleyici derslerden biriydi matematik. Yani bana o yüzden e, zor geldi. Yani o şekilde çok, çok be- benim için çok hani şu ko- şey olmadı.
Hı hı.
Hani böyle e, beklenmedik bir soru çıkmadı. Konular belliydi zaten. E, ama zor sormuşlardı.
Hı hı.
E, o şekilde diyebilirim yani.
Tabii geçen sene e, belli konular yoktu. Yani konu sınırlaması vardı. Bu sene konu sınırlaması yoktu. Dolayısıyla işte senin de söylediğin gibi integralde, türevde hepsi çıktı karşımıza soru olarak.
Evet.
Peki çok çok zaman e, kaybettirdi mi? Mesela e, matematik soruları çok uzun paragraflardan oluşuyor muydu?
E, çok uzun paragraf değil de işlem olan sorular vardı açıkçası. Ya, İşlem olarak evet zaman kaybettirdi.
Yani çok işlemli sorular vardı.
Yani şöyle söyleyeyim, benim e, feni çözmem el- elli beş dakika sürdü. Geri kalan e, bütün zamanı matematiğe ayırmak zorunda kaldım. Yani o, o şekilde geçti.
Ama evet.
E, matematik uzun.
Yani ma evet matematik bayağı bir e, zamanınızı almış, oyalamış sizi.
Evet, o şekilde.
Üçüncü, üçüncü teste bakmadın o zaman sen hiç. Sadece iki.
Ben sadece fen, fen ve matematik çözdüm. Fenden de e, fizik zordu.
Heh, onu da.
Fizik e, kimya ve biyolojiye göre daha zordu.
Hı hı.
Konuştuğum arkadaşlarım da var. üç dört kişiyle konuştum. Onlar da aynı şeyi söylüyor. E, kimya ve biyolojinin e, kolay olduğunu, e, yani ya, daha yapabildiklerini ama fiziğin fizikte e, zor ve yorumlanması gereken sorular vardı. Uzun sorular vardı. Yani Türkçe sorusu gibi fizik soruları vardı. E, bir iki üç soru o şekildeydi.
Hmm.
Yani fen kısmında da e, eleyici olacak ders bence fizik olacak yani. Çünkü e, en çok onda zorlandım ben ve konuştuklarım da o şekilde söylüyor. Fizikte en çok zorlandıklarını söylüyor. Yani genel olarak matematik ve fizik e, zordu.
Evet.
Kimya ve biyoloji kolay diyebilirim yani.
Ee, fizikte e, hem on dört sorunun kaç tanesi bu şekildeydi sence? Ee, yani uzun paragraflı, hem bilgiyi hem yoruma dayalı soru olarak.
Yani yani e, yarısından fazlası diyebilirim açıkçası. Yani e, yedi tanesi falan zor soruydu bence. Yani kolay sorular aralarında ama e, fizik genel olarak zordu dediğim gibi.
O zaman fen... Hı.
Peki sınav, sınavın iki testini de düşündüğünde, senin çözdüğün iki testi çöz, düşündüğünde böyle e, en e, zorlayacak sorular olarak en ya da aklında kaldı mı bilmiyorum, yoksa sildin mi sınavdan sonra bütün soruları ama e, neydi mesela e, ya bu da olur mu, bu da sorulur mu dedirten var mıydı?
<laughs> Ya matematikte bir tane e, türev sorusu, sorusu vardı. Onda zorlandım açıkçası. Çok fazla çözemedim. E, logaritma sorusu vardı bir tane. E, onu da çözemedim. Ben, o, o da bana zor geldi. Yani o iki soru aklımda kaldı. E, fizikte bir tane e, mor ötesi ışın falan yolluyordu. <laughs> Öyle bir soru vardı. E, e, elektroskop sorusu. Onda zorlandım açıkçası. E, onu boş bıraktım sanırım. O şekildeydi. Aklımda kalan sorular bunlar.
Ama diyorsun diyorsun ki kimya ve biyoloji çok daha kolaydı. E, daha bilgiye dayalıydı galiba, değil mi? Sorular da mı kısaydı?
Evet, sorular kısaydı ve e, yorumlama istemiyordu. Yani e, bilen öğrenci için e, çok zaman alıcı sorular değildi ve e, yapılıp geçilecek sorulardı. Kafa karıştırıcı sorular, sorular değildi yani.
Ama fizik diyorsun, upuzun sorularla zaten oku, okumak zaman kaybettirdi.
Evet evet o şekilde fizik hem okumak zor zaman kaybettirdi hem yorumlamak zordu. Yani zordu fizik.
Peki e, dün A Y T, e, T Y T'de de Türkçe zorladı değil mi?
T Y T'de Türk, Türkçe matematik bence ikisi de e, kolay değildi, zordu. Sosyal ve fene göre. Bir de T Y T'de zaman sıkıntısı da olduğu için tabii ki o ya belki A Y T'de karşımıza gelse o matematik yapabilecek sorular ama o zaman süresi içinde e, zorlanıyoruz ister istemez.
Evet. Tabii, tabii.
Zordu o yüzden ben T Y T'de.
Burada burada peki A Y T'de zaman sorunu genelde yaşanmaz ama sen ne diyorsun?
Evet.
E, yaşadın mı herhangi bir yetiştirememe, sürenin bitmesi gibi herhangi bir problem yaşadın mı?
Yok, A Y T'de yaşamadım ben. A Y T'de e, zamanım yetişti. Bakabildim tekrardan sorulara. Ama sorular zor dediğim gibi yani. E, zaman sıkıntım olmadı ama.
Neyse, biliyoruz ki bu bir sıralama sınavı. Zor olan herkese zor.
Evet.
Dolayısıyla bir tek sizin değil, herkesin ne yaptığı çok daha önemli olacak e, bu sınavda. Ben geçmiş olsun diyorum. E, iyi tatiller diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
dört Ağustos'a kadar gidin ve dinlenin, hiçbir şey düşünmeyin.
Evet. <laughs>
Ondan sonra da e, tercih süreci başlayacak zaten.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim katıldığın için yayına.
İyi yayınlar.
Çok mersi, hoşça kal. Evet, Ata Beğenmiş bizlerle birlikte oldu. E, sayısal öğrencisi matematik fen çözdü. E, o da e, diğer adaylar gibi matematikle ilgili eleştirileri vardı. Sorular e, hem çok işlemle çok zaman alıyordu, alıyor diyordu. E, yani matematikle fiziğin bu sınavın A Y T'nin sayısal öğrencileri için e, belirleyici olacağını ve eşit ağırlık öğrencileri de tabii ki e, matematik çözüyorlar. Şimdi Doğa'ya bakalım. Doğa dün de bizimle birlikteydi. E, geldi mi diye acaba bir bakayım ben. Doğa, Doğa. Ee, Bakıyoruz. Doğa Mutlu. Evet. Bir de adres kontrol ediyorum tabii ki. Evet. Doğa'ya bakalım. Doğa gel, geldiyse onu yayınımıza alalım. Dün T Y T'yi de Doğa değerlendirmişti. Yine aynı şekilde bir öğrencimiz daha var. Hem T Y T'ye hem A Y T'ye giren. Bakalım onlar nasıl değerlendirecekler. Matematik sayısal öğrencisi mi şimdi sorarız. Eşit ağırlık öğrencisi mi sorarız. Evet, Doğa Mutlu'yu bekliyoruz. Doğa, ben istek yolladım sana. Eğer kabul edersen yayına alacağız seni diye düşünüyorum. Evet, Doğa geldi mi acaba? Bir bakalım tekrardan. Tekrar olmazsa ben istek yollarım. Tamam, tekrar istek yolluyorum Doğa, Doğa Mutlu'ya. Evet, söylediğim gibi dört Ağustos'ta sonuçlar açıklanacak. Ondan sonra da tercih süreci başlayacak. Sınavdan iyi bir puan e, ben de gönderdim ama demiş. Evet, ben de almaya çalışıyorum ama Doğa burada yazıyor bana. Doğa Mutlu katılamıyor diye bir mesaj geldi. E, tekrar rica etsem yollar mısın? E, baz, bazen katılamıyor diye mesajlar gelebiliyor. Evet, e, ne dedik? E, A Y T'ye bir milyon yedi yüz bin üzerinde öğrenci e, katıldı. Bu bakalım şimdi. Evet, isteği görelim. İstekler alıyorum Doğa'yı tekrar. Evet, bir milyon yedi yüz bin üzerinde öğrenci katıldı A Y T'ye. A Y T sonuçlarıyla. yüz, barajı yüz seksen. Merhaba.
Merhaba.
Ee, Evet, geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl geçti peki? Önce bir e, iyi miydi?
Ee,
Yani iyi geçti mi sınavı?
yani şöyle T Y T'den de çıkınca, A Y T'den çıkınca böyle bir şey heyecanı yaşayamadım. Öyle hani oley sınav bitti işte süper diye bir heyecanla çıkamadım ister istemez. Çünkü ikisi de zor ve beklediğimin çok çok daha üstünde olunca hani kendi performansım ona göre düşük oldu. Ve öyle çok bir sevinçle çıkamadım dediğim gibi. Ama hani zaman geçtikçe arkadaşlarımla da konuşunca işte burada paylaşılanları da duydukça sadece benim olmadığımın farkına vardım. Hani öyle biraz daha içim rahatladı diyebilirim.
Rahatladı.
Hı hı.
Evet evet. Ve bütün e, sınava giren öğrencilerin ortak görüşü e, matematik evet e, çok zaman aldı, çok işlemliydi.
Hı hı.
Biraz önce de Ata da aynı şeyi anlattı. E, matematik soruları e, oldukça e, zor, beklenenden daha zor ve zaman alıcıydı. Önce ben e, sayısal öğrencisi misin, eşit ağırlık mı onu öğrenmek istiyorum.
Evet, sayısal öğrencisiyim ben. Sadece fen matematik çözdüm sınavda da.
Sayısal. Hı hı.
E, zaten başkasında da zaman kalmazdı <laughs> çözmek istesem de.
Kal.
Evet, evet.
Hı hı. Peki e, sen de matematik sorularını değerlendirebilir misin lütfen bizim için?
Hı hı.
E, tabii ki. Şimdi matematikte e, az çok matematiğin daha çok ayırıcı olacağını tahmin ediyordum ama beklediğimden daha farklı sorular geldi diyebilirim. Normalde bizim alıştığımız türev integral sorularının haricinde daha böyle sanki fizikteki bir yorumu bekler gibi sorunun, sorunun üzerine düşünüp bir kurgu yapmamız bekleniyordu bence sorularda.
Hı hı.
Ve bu neredeyse her soruda olduğu için ister istemez çok vakit istedi tüm soruları yapmak. Hani belki hepimizin çok daha fazla zamanı olsa hani üzerine çok daha uğraşıp belki çok işlem yapıp hani yapabileceğimiz sorular olabilir ama dediğim gibi o süreç içinde, o sınav stresinin altında yapmak bence pek mümkün değildi. Hani ortalamanın orta biraz zor ve biraz da kolay soruların karması olan hani eski sınavlara bakacak olursak bu sene çok çok daha zor diyebilirim bence.
Hı. Geçen senenin A Y T'sini çözmüş müydün matematiğini?
Evet. Çözdüm, çözdüm. Hı hı. on sekiz, on dokuz, yirmi.
Nasıl pek kıyasladın?
Ben üç seneyi de çözmüştüm. Ee, onlardaki net, yani şöyle yanlıştan daha çok yapamadığım çıkıyordu. Ama bunda yani hani yaptığımla yapamadığım neredeyse eşit gibi bir şey. Çok ilginç. Ve dediğim gibi hani çok daha farklı bir bakış açısı bekleyen sorulardı bence. Ve e, hani onun haricinde çok işlem de gerektirdiğini düşünüyorum ben bazı soruların. Yine hepsi değil. O yüzden ilginç matematik sınavı oldu yani benim için. Geometride de bu arada bence ona dikkat çekmek lazım. E, bizim öğrenciler olarak alıştığımız bu işte üçgenlerde ya da çokgenlerde yaptığımız işte açı işlemleri, kenar işlemleri falan hiç hatırlamıyorum ben öyle bir soru. <laughs> Yani çözdüysem de sınavda unuttum. Neredeyse hepsi analitik geometri sorusuydu ve çember analitiği sorusuydu. Ve bence hani bu geometrinin en temel ve zor konusu diyebilirim analitik. Ee, o da beni çok şaşırttı. Hani geometriden toparlama şansımız da biraz elimizden alınmış oldu öyle olunca. Ama hani sonuçta herkese zor dediğiniz gibi. Ay, bence çok çok eleyici bir soru, şey sınav oldu matematik açısından diyebilirim.
Evet. Matematik açısından diyorsun.
Hı hı.
Peki e, çok işlem gerektiren soru da vardı dedin de, doğru mu?
Vardı vardı. Yani ya da ben o an sorunun kurgusunu çok işleme dayalı yaptım. Tabii daha farklı bakış açılarıyla da kolay çözülebilecek sorular olabilir ama hani çok eminim sadece o yolla çözülecek sorular da vardı ve gerçekten zaman alıyordu sorular. Yani üzerine düşünmeden.
Kurgu şek kurgu şeklinde miydi yani e, sorular? Hani direkt bilgi değil.
Evet evet. Yok, direkt bilgi değil. Ee, bir, bir takım işte verilen öncülleri ya da söylenen şeyleri toplayıp ona göre bir kurgu oluşturmak gerekiyordu. Ona göre işte denklemler yazıp çıkarıp. İlginç yani <laughs> diyebilirim.
Peki matematikte <clears throat> peki matematikte böyle aklında kalan bir soru oldu mu senin?
Çok klasikleşmiş matematik sorusu değildi.
Ee,
Ee, şey çok e, T Y T matematik benzeri bir soru vardı. Belli bir gruba bir proje dağıtımı yapılıyordu. Mesela ben o soruda hiçbir şekilde yorum yapamadım. üç dört kere okudum ki hani bir matematik sorusuna göre uzunca bir paragrafı da vardı.
Ve hani detayları yazdım kafamda. Hiçbir yorum yapamadım o soruya. Hatta nasıl çözeceğini gerçekten çok merak ediyorum onu. Belli işte kişilere proje dağıtıyor.
Boş bırak. Hı.
Kaç tane dağıtılırsa herkesinki aynı olmaz benzeri. Yani daha detayı var tabii ki sorunun da. Öyle bir soru vardı.
Hı hı.
Ee, çok basit görünen böyle kısacık bir şey yazmış.
Yani kurum.
EBOB sorusu. Onda da mesela ben saatlerce uğraştım neredeyse. Yine bir şey çıkmadı. Ama işte geçen seneye kıyasla türev integral sorusu bayağı sormuşlardı sayıca.
Tabii.
Onlar yüksek.
E tabii.
Hı hı.
Geçen sene onlar yoktu tabii ki konu sınırlamasından dolayı bu sene e, size bu sorularda e, çıkmış oldu. Peki e, fen bilimlerine geçtiğimizde e, fizik, kimya, biyolojiyi nasıl değerlendirirsin?
Ee, benden önce çıkan arkadaşım gibi ben de fiziğin zor olduğunu düşünüyorum. Ee, ama bence seçici bir zorluktaydı yani. Hani çok objektif değerlendirecek olursam. Ee, fizikte daha bu alışılmış klasik işlem soruları ya da fizik sorusu adı altında değerlendirecek soruların dışında daha böyle o anki durumu değerlendireceğimiz, onu yorumlayarak sonuca ulaşabileceğimiz sorular vardı. Mesela geçen sene bir mıknatıs sorusu vardı. Yine elektromanyetik konusu adı altında sorulan.
Hı hı.
Yine çok benzer bir bobin sorusu vardı ve yine aynı şekilde değerlendirmemiz gerekiyordu. Ee, hani bunlara özellikle yoğunlaşarak çalıştım ben ama sınav esnasında o yorumu yapmama rağmen işaretlemekte hani emin olamayıp boş bıraktım, geçtim.
Boş bıraktın.
Buna çok benzeyen bir uydu sorusu da vardı.
Hı hı.
Ee, internet kesildi pardon, kusura bakmayın. Ee, bu gibi birkaç tane soru vardı yani yorum yapılarak e, değerlendirilecek ve bence hani aslında fizik sorularının bu tarz olması çok daha iyi öğrenci bakımından.
Yok yok.
Sonuçta gerçekten öğrenildiğini ölçüyor bilginin.
Evet.
Ama dediğim gibi çok alışılmışın dışında olduğu için bizim için de bayağı zorlayıcı oluyor sınav sırasında.
Peki biyoloji ile kimya için ne diyebilirsin?
Evet. Kimya bence geçen senelere göre daha zordu. Ama e, mesela organik gibi çok temel ya da denge gibi çok temel ve kimyanın asıl konuları olan şeylerden çok yüzüstü sorular sormuşlar gibi geldi.
Hı.
Ama onun dışında hani yine yapılabilir fiziğe ve matematiğe göre. Biyolojide de daha çok bilgi ağırlıklı soru sorulmuştu. Ee, hani belli bir durumu yorumlama falan yoktu. Dolayısıyla hani bilenin yapabileceği sorular daha ağırlıktaydı biyolojide. O yüzden e, yorum kısmı biraz eksik kalmış diyebilirim.
Yani biyolojide, genelde biyolojide yorum da sorarlar.
Ama
Bu defa yorum değil sadece e, bilgi sorulmuş o zaman.
hı hı, aynen öyle olmuş. Evet.
Geçmiş olsun diyorum. İyi tatiller diliyorum sana da.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Peki görüşmek üzere ve çok teşekkür ediyorum katıldığın için ayrıca.
Teşekkürler. Rica ederim. Rica ederim.
Hoşça kal. Evet, e, e, Ata gibi Doğa da aynı şeyi söylüyor. Matematik, matematikte uzun sorular, işlemli sorular zaman alıcı ve onlara göre fizik elbette, fizik e, eleyici olacak matematikle fizik diyorlar. Şimdi bakalım Meryem Çanga ile Elif Reisoğlu katılacak. Hangisi burada diye bir bakıyorum.
Evet, Meryem'i gördüm. Meryem'i alıyorum o zaman. Evet, Meryem Çanga'ya istek yolladık yayına katılması için. E, bakalım o soruları nasıl yorumlayacak. Arkadaşlarıyla aynı fikirde mi? E, matematik zorladı mı? Evet, süre problemi. Merhaba.
Merhaba.
Geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Neyse, en azından e, bitti, geçti diyelim.
Evet.
E, ama nasıl geçti diye sana sor soralım. Sen de e, Meryem sayısal öğrencisi misin?
Evet, ben de sayısal öğrencisiyim.
Hı hı.
Ee, şöyle söyleyeyim, herkesten de duyduğum benim de ortak görüşüm matematik ve özellikle fizik kesinlikle çok zordu yani.
Hı.
Ee, benim de çevremden duyduğum kadarıyla normalde işte otuz beş üstü işaretleyenler, otuz otuz beş net arası yapan arkadaşlarım bile yirmi beş soru falan işaretlediklerini söylediler.
Matematikte o kadar zor zorlandı.
Evet. Evet, yani benim için de çok zordu açıkçası. Fizik de aynı şekilde ben pek hani yapılabilecek olduğunu düşünmüyorum fiziğinde.
Fizikte özellikle zorluk neredeydi? Yani uzun olması mı soruların, çok yorum istemesi mi, işlem kullanmak mı?
Ya ben cevaplarını çok fazla bilmediğim için, yapamadığım için yani onları çok istisna sormuşlar gibi hissettim. Çok detay istiyordu yani. Çok uzun ya da çok kısa değil ama çok detay gerektiriyordu. Hani bunu da hesaba katmamız gerekiyor gibisinden. Bilmiyorum yani kötüydü.
Yani birkaç konuyu birden mi e, acaba sormuşlar tek sorunun içerisinde?
Evet. Ve hani genelde istisnaların da dahil olduğu bu şekildeydi yani. Ama kimya ve biyolojinin ben e, geçen seneye göre biraz daha kolay olduğunu düşünüyorum.
Ha, evet, e, onu söylüyor arkadaşlarına. E, kimya ve biyoloji çok daha e, kolaydı diyor. Biyolojide yorum yokmuş bu sefer. E, daha çok bilgi galiba sorulmuş.
Evet, öyleydi.
E, peki e, matematikte uzun muydu metinler? Soru metni.
Matematik e, şöyle söyleyeyim. Yani bir önceki arkadaşımın da dediği gibi kısa olmasına rağmen ve hani ilk okuyuşta mesela çok kolay geliyor soru. Ya da çok kısa, hiçbir detayı yok ama o kadar zorladı ki uzun sorular çok fazla yoktu. Hani çok böyle paragraf gibi olan kısa, öz, yapılamayacak sorulardı genel olarak.
Hı hı. <laughs> Kısa öz yapılamayacak. Ne, ne güzel tarif ediyorsun. Kısa öz ve yapılamasın diye özel olarak <laughs> seçilmiş sorulardı diyorsun. Peki çok çok işlem e, gerektirdi mi?
Ya bence evet.
Yani ben genel olarak çok uğraştım. Hani iki üç dakikada yapılabilecek sorular hani tabii ki vardı ama genel olarak beş altı dakika harcanması gerekiyordu yani bazı sorulara.
Hı hı. Peki baktığında genel olarak sınav sınavda böyle aklında kalan soru ya da sorular oldu mu?
Aklımda kalan özellikle şu çok zordu dediğim olmadı ama sadece şu anı hatırlıyorum sınavda. Dedim ki biraz daha vaktim var, kontrol edeyim. Matematikte çünkü çok az işaretledim. Dedim ki birazcık daha işaretlemeye bak, hani çalışayım. Boş bıraktığım sorulara döndüm. Dedim ki bunu da yapamam, bunu da yapamam, bunu da yapamam. Ve bir baktım ki yine bir daha bitirmişim yani. Hiçbirine bir daha dokunamadım. Böyle.
O kadar o kadar eleyici bir şeydi diyorsun, sınavdı diyorsun.
Evet.
Eleyici, belirleyici ama e, anladığım kadarıyla fen bilimleri testinde de e, fizik aynı şekilde e, belirleyici olacak gibi gözüküyor.
Evet.
E, yani geçti bitti diyelim. E, bir de unutmayalım, sıralama sınavı bu. E, siz yapamadıysanız e, aynı şekilde arkadaşlarınız da sınava girenler de benzer e, olmuştur sonuçları. Yani hepinizin sonuçları belirleyici olacak. Geçmiş olsun, artık düşünmeyin. Şu ayın dördüne kadar e, bekleyin diyorum. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için ayrıca.
Rica ederim.
Hoşça kal. Evet, e, Ata, Doğa ve Meryem aynı şeyleri söylüyorlar. Gerçekten matematik çok belirleyici, e, çok eleyici. Kısa, öz ama e, güzel bir e, tanımlamaydı Meryem'in yaptı. Kısa, öz ve çözülemeyecek sorulardan oluşan e, bir testti dedi. Peki şimdi e, bir konuğumuz daha var. Elif Reisoğlu bizlerle birlikte olacak. Ben Elif'e bakayım geldi mi diye. Evet, Elif de burada. Elif'i de alalım. Elif de Meryem de dün e, T Y T'den sonra bizlerle birlikte olan öğrenciler. Doğa dedim ama e, Doğa bugün bizimle birlikte. Merhaba Elif.
Merhaba
Geçmiş olsun diyelim mi?
diyelim. Çok teşekkür ederim.
Tamam diyelim. Peki e, sen de sayısal öğrencisisin sanırım.
Evet, evet, evet. Ben de sayısal öğrencisiyim.
E, peki sen e, matematikten başlayarak değerlendirir misin bize? Arkadaşlarını da e, dinledin. Evet, sen de zaten o sınavın sınavdaydın.
Hı hı,
E, nasıldı matematik soruları?
hı hı. Ya matematik e, daha önceki arkadaşlarımın da dediği gibi bence çok belirleyiciydi ve hani e, gerçekten yapılamayacak sorular vardı bence. Hani daha çok alışık olduğumuz soru tarzlarının dışındaydı. Hani denemelerde çözdüğümüz tarzda sorular değildi bence. E, daha farklıydı yani. Gerçekten farklı bir matematikle karşı karşıyaydık sınav anında. E, o yüzden belirleyici olacağını düşünüyorum ben. E, zaman kısıtlamamız yoktu evet ama e, bence sorular hani bazı sorular gerçekten yapılamayacak düzeyde olduğu için e, gerçekten zorladı ve hani zaman kısıtlamamız olmasa da geri döndüğümüzde yapamadık soruları. Paragraflar
Yani yoru, yo, yorum muydu? Yani yorumlamanız mı gerekiyordu bu yapılamayan sorularla ilgili?
Ee, şöyleydi bence, e, hem soruyu e, önce okuyup anlayıp sonra sorunun kurgulayıp düşünüp onun üstüne yorumlayıp o şekilde işleme dökmemiz gerekiyordu ve işlemler de uzundu. Yani gerçekten karmaşık ve böyle kafa karıştırıcı bir yerden sonra beyin yakıcı işlemlerle karşı karşıyaydık.
Güzel bir tanımlama. Beyin yakıcı işlemler.
<laughs> Ama öyleydi. <laughs>
<laughs> Peki e, çok boş bıraktın mı?
Yani çok boş bırakmadım ben. Bırakmamaya çalıştım. yedi sekiz boşum falan var, öyle diyeyim. Ee, öyle hatırlıyorum yani belki daha az da olabilir ama en son öyle saymıştım. Ee, yapmaya çalıştım genel olarak ama o son sorulara da hani vaktim vardı, evet, yani olsaydı yapar, yani vaktim vardı ama olmadı, yani çıkmadı, işin içinden çıkamadım yani.
Bayağı bir evet yani e, hani ben yıllardır e, eğitim gazeteciliği yaparım ve sınavdan sonra da konuşurum. İlk kez böyle vaktim var ama olmuyor, yapamıyoruz e, diyen evet.
Yani gerçekten çok farklı bir sınavdı. Ben son üç senenin T Y T, A Y T hepsini çözdüm ama A Y T'sine bakınca hani hiç önceki senelere benzemiyordu. Hiç böyle bir skorla, yani böyle bir tabloyla karşılaşacağımı düşünmemiştim açıkçası.
Soru tarzı mı değişikti?
Soru tarzı gerçekten farklıydı, değişikti. Diğer öncekiler gibi değildi. Ayrıca bizim çözdüğümüz denemelerdeki tarzda sorular da yoktu yani. Çok farklı, daha çok böyle hafif T Y T'ye de kayan, e, farklı tip, özellikle türevde, integralde falan alışılmadık tipte sorular vardı. Hani bazı konuların klasik soruları vardır. Hani konuda nereden geleceğini bilirsin. Hani klasik soru tipleri vardır.
Evet.
O soru tiplerini hani çözdükçe alışırsın onlara ve o şekilde yorumlarsın.
Hı hı.
Ama bence bu sınav öyle değildi. Yani daha farklı yorumlar, daha farklı e, beceriler gerektiriyordu.
Zordu diyorsun yani.
Hı hı.
Peki e, fen bilimleri testine e, baktığında e, orada ne yorumun olur?
E, fen bilimleri testinde de fizik çok eleyiciydi. Çok yoruma dayalı, hani okuyup, anlayıp, kendi kafanda, beyninde süzgecinden geçirip tekrar soruya dönüp onu aktarman gerekiyordu. Fizik eleyiciydi diyebilirim o anlamda. E, fizik e, fizikten sonra kimya, biyoloji daha kolaydı fiziğe ve matematiğe göre. Hani kimyada çok işlem vardı bence mesela. Hani işlem soruları yoğunluktaydı yorumdan çok. Biyolojide de daha çok bilgi ağırlıklı sorular vardı. Hani bildi, biliyorsan biyolojiyi yapardın. Hani bilmiyorsan pek yorum olmadığı için hani yorumlayamazdın.
Yapamaz.
Aynen.
Ama kimya, kimyada diyorsun çok işlem vardı.
Kimyada işlem soruları biraz fazla geldi bana.
Fizikte de uzunmuş e, metinler, e, oldukça uzun metinler.
Efendim?
Fizikte dedim oldukça uzun metinler söz konusu söz konusu diyorsunuz.
Evet, fizikte Türkçe sorusu gibi fizik sorusu vardı gerçekten. Hani bayağı uzun bir paragraf yazmışlar. Hani yarım sayfayı kaplıyor. Altında da fizik sorusu. Hani böyle ne oluyoruz falan olduk hani soruları görünce. Gerçekten çok şaşırtıcıydı.
Evet, bu, bu sene e, Y K S oldukça zor bir sınav e, gözüküyor.
Evet.
Yani hem T Y T'si ile hem A Y T'si ile e, oldukça zor bir sınav.
Hı hı.
Neyse ama geçti bitti. E, şimdi sonuçlara e, bakıp ona göre önünüze bakıp yol, yolunuzu belirleyeceksiniz.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Geçmiş olsun diyorum.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.
Ve gerçekten sınavdan sonra e, gelip burada yorumlarınızı paylaşmanız da çok değerliydi. Onun için de ayrıca her birinize teşekkür ediyorum.
Ne demek, rica ederiz.
Tamam, hoşça kal. İyi tatiller diliyoruz.
Görüşürüz.
Evet, e, gördüğümüz gibi bu senenin Y K S'si anlaşılan uzaktan eğitim ol, olduğunu herhalde farkında değil. Soru hazırlayanlar başka bir dünyada yaşıyorlar anlaşılan. E, evet, en zor, bugüne kadar yapılan sınavların içerisindeki en zor olduğunu dile getiriyorlar. Öğrencilerle görüştük, sınava giren öğrencilerle. E, on yedide tekrar buluşalım. Çünkü bu kez de eğitimciler soruları değerlendirecek. Görüşmek üzere diyorum. Saat on yedide buluşmak üzere.